Şimdi bu arada öbür uçta misinam bitti. Biraz ilerlettim ve şurada duruyor. Diğer ucumuzu kesmemiştik biliyorsunuz. Onu kestim ve burayı şimdi bundan birleştireceğim. 5 köşeli. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 köşeli. Şimdi birleştirmeyi tekrar göstereceğim size. Öncelikle şuradan ve buradan, bu buradan da olur, sıkıntı yok. Şöyle yapıyoruz. Bakın. Bunu bu köşeyle birleştireceğiz. Şu kristali bundan birleştireceğiz. Evet, şimdi bir tane kum alıyoruz. Buraya giriyoruz. Şu karşılıklı. Bir tane daha alıyoruz. Şuraya. Buradan da olur. Yani illa hep kumlarla kum kuma, hani şimdi kristalli taraftan birleştiriyorduk ama kumlu taraftan birleştiriyorduk hep. Şimdi kristalli taraftan birleştirelim. Sıkıntı yok. Şu dörtlü. Ne yapacağız? Şuraya ilerliyoruz. Bu. Bakın buradan gördüğünüz gibi şöyle 1, 2, 3. Bir tane kumumuz eksik. Onu da buraya koyuyoruz. Şuraya. Ve böyle 4 dedik burayı. Şu. Şimdi ilerliyoruz. Ve bakın. Şimdi 1, 2, 3. Buradan komşuma gidiyorum. Şuraya. Burayı 4'e tamamlamam gerekiyor. Şurada 1, 2, 3. Bir tane alıyorum. Ve buraya arkadan öne doğru şöyle giriyorum. Bir daha buradan da bir göstereyim. Şöyle. Bakın. Çekelim. Şu. Bunu da çekeyim ki. Burası kapandı. Ama şimdi arka taraf birbirini tutmuyor. Oraya geleceğim. Buradan çıktıktan sonra şöyle burada bir turlayıp şöyle ve böyle şuradan gireceğim. Arkaya geçeceğim. Şöyle arkaya geçeceğim ve şöyle turlayacağım. Tutmuyor çünkü birbirine. Bakın.
4. Siz bu araları isterseniz daha kısa yapabilirsiniz. Ben hani siz anlayın diye biraz büyük yapmaya çalışıyorum. Böyle. Evet, turladık. Böyle. Şimdi çalışacağım boncuğa geleceğim. Buradan. Ben bu türlü çalışırım ama siz alışkın olmadığınız için şimdi şöyle yine kuma gelip şuradan. Ne demiştik başında? Her bir kristalden bir kol çıkacak. Şimdi buradan bir kol çıkacağım. Buradan bir kol çıkacağım. İkisini birleştireceğim. Önce onun bir tanesini yapalım. Gene bu uzunluklarını istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yani size bağlı bu. Şimdi 3 tane alıyoruz yine. Şu kristalden bir kol çıkacağım. Evet. Bu kristalden bir kol. Çıkıyorum şimdi oradan. Şuraya geldim. İlerle. Şöyle. Ama her zaman misineye arkadaşlar sahip çıkmamız gerekiyor. Bakın. Şöyle. <clears throat> 2 tane alıyoruz yine. Ve buradan buraya. Şuradan da çıkıp kristalimi yerleştireceğim. 2. Buraya koyuyorum. Pardon, kristali yerleştireceğim. Tekrar çıkıyorum köşeye. Yukarı. Bir tane daha örüyorum. İlerle, komşuya ilerle. 2 tane al. Hani biraz hızlı geçiyorum çünkü artık bunları öğrendiniz. Evet, 2. Şuradan buraya ilerleyip kristalimi yerleştireceğim. Şu.
Burada ben 1, 2, 3, 4 tane koymuşum. 1, 2, 3, 4 tane koymuşum. 1, 2, 3. Bir tane daha yapacağım. Buradan ve komşuya. 2. Buraya. Evet. Şimdi buradan tekrar 2 alıyoruz. Şuraya. Kristalimizi yerleştirelim. Kristali de yerleştirdikten sonra yine burada şimdi arkadaşlar dörtlü bir kristal yapacağız. Şuradaki gibi. Şu kısımda olduğu gibi dörtlü. Şöyle çıktık. Bu bir ortak zaten. 3 tane alacağız. 3 alacağız. Buraya. Ve bunu şöyle göstereyim. Bundan sonra döndürüyorum. Şöyle arka tarafını kumla kapatacağız. Şu. 2 tane kum alıyoruz. Buraya. Bir ilerle. 2 kum. 2 kum. Buradan şuna geçiyoruz. Bir kum alıyoruz. Kapatacağız burayı. Şöyle. Diğer dörtlü gruplarda yaptığımız gibi yani aynı. Evet, şimdi bu turlayacağız arkadaşlar şurayı dörtlüye turluyoruz.
Evet. Ve şimdi çeviriyorum. Buradan bir kol çıkıp bu şuradaki kolla birleştireceğim. Şuna. Evet, buradan bir kol çıkacağım. Tabii şu şekilde turlayıp geçeceğim buraya. Ters gelmesin diye. Ben örerim ama siz bu şekilde alıştığınız için böyle yapın. Şimdi geldim buraya. 3 tane kum alıyorum yine. Burası dahil 4 olacak bu. Ona göre. İlerle komşuya. Hep aynı şeyler aslında. Buradan buraya. Mantığını aldıktan sonra çok daha kolay bunları yapmak. Önemli olan ilk başta mantığı anlamak. Tekrar 2. Şimdi ileride şuraya çıkalım. Buraya. Ve kristalimizi alalım. Bazen hocam elin geliyor falan diyorlar. O nedenle hani dikkat etmeye çalışıyorum. Evet. Şimdi tekrar bir tane daha yapıyoruz. Yapalım. Evet, buradan girdik. İki tane daha. Bir ilerliyoruz. İki tane alacağız. Şuradan devam ediyoruz bu kısma. Buradan şöyle yerleştirdik.
Çalışma boncuğuna geldik. Evet. Bunu buraya birleştireceğiz. Tamam değil mi? Bakıyoruz. Nasıl? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde bunlar. Bunu buraya birleştireceğiz. Tutuyorum böyle. Bakın şöyle tuttum. Şu bundan birleşecek. Şundan. Evet. Bir tane alıyoruz. Bir. Şuna giriyorum. Bir tane daha alıyorum. Buraya. Evet. Bu dörtlendi. Şöyle. Bu dörtlendikten sonra bakın dörtlendi. 1, 2, 3, 4. Çeviriyorum. Şuraya giriyorum. Buna. Şöyle. Çekelim de sıkı dursun. Evet. Şimdi burayı dörtleyeceğiz. 1, 2, 3. Bir tane alıyoruz. Şöyle. Bir de arkadaşlar elinize almadan anlayamazsınız. Yani böyle yapmanız lazım. Tek tek. Buradan çekiyorum. Şu an bakın dörtlendi. 1, 2, 3, 4. Sonra dönüyorum. İkisinden geçtim. Çünkü misinam burada. Şöyle geçtim. Buradan yukarı çıkacağım şu aradaki boncuktan. Göstereyim onu da. Evet. Şuradan. Böyle. Bu boncuktan çıktım. Şimdi bir tane alıyorum yine. Arayı kapatacağım. Bu ve şuradaki boncuk. Şuraya bir taneyi koydum. Böyle geçiyorum. Şu. Dörtlendi. Şimdi tekrar turlayacağım tekrar. Şöyle. Buradan geçeceğim. Gene aradan, şu aradaki boncuktan geçeceğim böyle. Ve buraya geldikten sonra bakın burası açık duruyor. Bunları birbirine tutturacağım. Yolundan gidiyorum. Şöyle. Buradan. Buradan. Bu şekilde.
Böyle gidiyorum. Bundan sonra bu turlamam bitti. Buradan bir kol çıkacağım arkadaşlar. Şuradan bakın şu kristalden bir kol çıkacağım. Bunu burayla birleştireceğim. Sonra buradan çıkacağım. Burayla birleştireceğim. Hepsi aynı şekilde olacak. Hepsi şu ilk yaptığım sistemde olacak. Buradan bir tanesini başlayıp ben sonra devam edeyim. Siz de devam edin. Buradan bakın bu ortak boncuk. 3 tane alıyoruz yine. 3 tane aldık. Devam. Buraya koyduk, yerleştirdik. Şuradan yandaki komşuya geçtik. 2 alıyoruz. Buradan buraya. Evet. Tekrar yandaki komşuya 2 alıyorum. Buradan. Şimdi kristalimi yerleştireceğim. Şuradan. Kristali yerleştirip ben devam edeceğim. Diğer bütün bacakları tamamlayınca en son bitim noktasında görüşeceğiz. Evet.